Hepinize merhaba, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşım Yavuz ile ben bir tane hesap yapmıştım. O videoyu izleyenler varsa arkadaşım Yavuz bile arkadaş olup böyle sizlerle birlikte
videolar çekiyoruz.
Evet.
Şimdi Clash Royale oynayacağız.
Evet.
Yani
Arkadaşlar güzel.
Alayım mı?
Bu çok hani bu ne oluyor söyleyeyim mi? Bunda böyle çok fazla sinirleniyorsun. Adamı susturmak için kullanıyorsun. Adam sana full emoji atıyorsa sinirlendirecek.
Yok.
Ama alma. Çok güzel.
Bunu alayım mı?
Evet, gözleri parlıyor.
Alayım mı? Satayım mı?
Oğlum güzel.
Ne bileyim.
Oğlum yemin ederim güzel.
Abi yok ya.
Arkadaşlar. Hadi şey yapalım.
Aldım ya.
Şey yapalım, dostluk savaşı.
Bunu hangisine kullanayım? Bunu.
Evet. Hadi şimdi ne oynayalım?
Talha bana bir şey yaptı.
Çekiliş.
Çekiliş.
Ha. Sana bakalım.
Arkadaşlar bu çok iyi ya. Ben çok seviyorum.
Evet arkadaşlar.
Bana bir şey verdi. Çok iyi.
Bu ruhu.
Nereden bildin lan?
Gördüm çünkü. O elektro dev Valkür. Valla Valkür alırım. Cellat. Yarasalar ve cellat sordu. Yarasalar sana verdim, cellat aldım.
Bana ne verdin lan?
Elektro dev.
Lan sen bana ne bakıyorsun? Dakika çalışmalarına göre böyle yaptım.
Sadece bu.
Yarasalar işe yaradı bayağı.
Şimdi. Arkadaşlar bu arada benim bir tane daha hesabım var. Onda da video çekiyorum bazen. Şimdi. Buraya. Tamam. Şimdi. Sıfır. Tamam.
Bazı teklifi ben sana vermiştim.
Neyi aldın? Ha, ne alaka? Ha, şu galiba.
Yok, başka bir şey. Onu sen bana verdin lan.
Doğru. Valla köstebekle vuracağım. Şuradan karakter. Valla en önemli kartları elimden çıkardım. Yanlışlıkla. O yüzden cellatı da basacağım. Havadan güçsüzüz. Sadece havaya.
Ne ne ne?
Ha, havadan güçsüzüz. Ama güzel oynuyorum iyi ki. Hadi cellat.
Ben iyiyim.
O köstebek. Köstebeğe bak. O köstebek.
Ben havaya karşı çok şeysin.
Zayıf.
Evet. O adam ne varsa atıyor ya.
Biz de öyleyiz. Yeni nesil böyle.
Yeni nesil böyle. Dersiniz yeni nesil böyle değil. Ben yanlış attım. Yeni nesil böyle.
Vaa, sana.
Yeni nesil.
Ya.
Yeni nesil yeni nesil. Çok zıplayacağım lan sana böyle. Ah bu aşkım çok pardon. Ben de aşkım çok pardon. Ben atacağım. Ben atayım.
Tamam.
Al attım.
Tamam. Bekle şurayı.
Evet bu.
Ya ha, sığmıyorum.
Nasıl?
Ne diyorum?
Bana ne verdin?
Ha? Sana küçük prens verdim.
La la la. Ben de sana iyi bir şey verdim.
Mega Knight verdin.
Evet.
Oğlum beni niye?
Sana golem de verdim ben.
Oğlum niye benim desteme ağır yapıyorsun?
Oğlum yanlışlıkla ya. Bir anda şey olunca.
Ah be. Vallahi o zaman ben golemi basarım. Aldım. Basmamalıydım. Kendime aynı aldım. Sana öfke verdim. Ben vallahi şuradan mega şövalyeyi basarım. Şuradan. Basmayayım işte. Arkasına altı şövalye. Koştur. Bu golemi. Ya. Hayır. Ya.
Şimdi ben bunu sevmiyorum diyor.
Ama ben bunu sevmiyorum işte.
Abi ne dedim lan? Abi hep bunu diyorsun ya. Kazanınca diyemiyor nedense. Kazanmak da var, kaybetmek de kardeşim. Orada dur bakalım. Sana orada durmanı söylemiştim. Bebeğim. You go to my. Kiran.
Geçeceğim ki.
Hadi ya. Aga be, geçseydim sevinirdim yemin. Ama onun işi biraz zor. Gibi değil mi? Eyvah.
Sevmiyorum. Ben sevmiyorum.
Hani sevmiyorum lan? Yeneceksin birazdan.
Hayır.
Oha! Oha!
Hani yeneceksin?
Tamam, tamam. Bu sefer mega çekiliş yapacağım. Söz. Evet.
Hayır, 3 3 3 mega çekiliş.
Attı. Mega çekilişimi de hatta.
Üçlü. Üçlü üçlü.
Ya üçlü mü? Tamam, üçlü gösterelim.
Ha.
Evet, yani.
İksir golemi.
Yemin et.
He. Almayacağım.
Ya.
Benim destem bitti. 3.4 İksir ortalaması. Allah'tan mega şövalye almadım.
3.3. Mega şövalye gelmedi ki.
Geldi.
Lan yemin et.
Geldi oğlum.
Alsaydım zaten çok şey oldu. Pahalı. Sen bana bakarak mı destek giriyorsun? Hayırdır?
Sana bakmadım ki. Yemin ederim sana bakmadım.
Ben silah almayı unuttum ya.
Ya. Hayatımda ilk defa böyle bir şey görüyorum.
Gelmedi ya. Hayır ya. Ne oluyor oğlum?
<laughs> Oğlum niye atamadın? Çok vurdum. Arkadaşlar sesim duyuluyor mu? Yoksa kısık mı geliyor? Hadi bir nokta. Oo.
Oo.
Evet.
Ne diyor?
Boşunaydı o deprem. Yaşayacak zaten benim canım.
Canım canım.
Yine tamam. Bir dakika. Boşunaydı o. Bize ille bitiyor.
Oğlum sen benim şeyime bakıyorsun hemen.
Bakmadım.
Atama bakıyor.
Oğlum senin attığın kartlara göre benim kartlarım güçlü senin kartlarından.
Ya bir git ya. Benim kartlarıma bakıyor. Sonra ona göre atış yapıyor.
Senin kart... Hayır oğlum.
Oğlum zaten ben sana ben hep sakladım. Sen ona göre iskelet ordusunu atıyorsun. Demek ki atıyorsun.
Yo ben ilk gördüğümde attım zaten.
Kardeşim ya.
Attığın an ben de istedim.
Kardeşim bir git. Bir git kardeşim bir git.
Ya sonsuz yaptın ya.
Ne ben sana şey yaptım ya?
Az önce sonsuz öyle çekilmişti.
Hayır onu yanlışlıkla attım o zaman.
Ya.
Tabanca güçlü diye bir şey aldım. Keçi aldım. Aa bak onu.
Ucuz bir deste yapacağım. Ucuz deste yapmak o zaman. Ya hayaleti ben alırdım.
Ben de.
Oo. Hayaleti kaçırdım ya.
Mezar taşı.
Mezar taşı. <laughs> Oğlum o mezarlık.
Pardon mezarlık işte.
Mezar taşı. O mezar taşı şu.
Ne
Şu aldım. Güzel. Senin yaptığın kartlara göre. Ya.
Kasırgayı mı alacaksın?
Evet. Sen ne biçim insan? Seni almasınlar. Lütfen. Öfkeyi alacağını biliyordum.
Peki ben. Ben aldım.
Valla ben madenci almıştım.
Sen ne istiyordun?
Kasırgayı istiyordum. Ama senin yüzünden alamadım. Ana kule aktivasyonu yapardım.
Ne?
Ana kuleyi çekip ana kuleyle yardım edebilirdim. Yapamadın ki. Al işte ya.
Hiçbir işe yaramadı. Oğlum zaten ana kule aktivasyonu yapmayı bilmiyor musun sen?
O ne lan?
Ana kuleye çekebiliyorsun. Ana kuleyle yardım edebiliyorsun. Öldürmek için daha hızlı. Çok kolay savunacağım. Şarj zaten yardım ediyor. Ha, kuleye vursun sana. Şu an öndeyim bu arada.
What up? Future King over here.
Oh, küçük prense vurmasın.
I warned you. Let's steal the show.
Kasırga öyle ortaya çekeceğini biliyordum. Hiçbir işe yaramadı. Ben saldırmaya başlayayım.
Hiç kardeşim ya.
Sen bittin oğlum. Ben ne aldım desteğe? Bu arada ucuz deste yapmak hep önemli. Kartları daha hızlı alabiliyorsun. Bir tane daha kasırga gelirse bana salsana.
Ne?
Kasırga gelirse bana salsana. Bir dakika yaptığımızda. He?
Bu kadar kuleden baktım oğlum. Bak ben şey yaptım.
Bu sefer ben şey yapacağım.
Ama az önce sen istedin diye bastım ben. Ne yaptın ya?
Mega çekiliş.
Ne kadar gidiyorum çekilişle.
Hayır, onu ben farklı sanmıştım. Sen bittin oğlum. Öyle bir kart verdim ki.
Ne verdin?
Söylemeyeceğim. Desteğe bakarsın.
Golem
Ya.
Golem.
Ya.
İksir golem vermiş.
Evet.
Sen bittin o zaman.
Oğlum ben de iksir golemini kesecek. Bomba kulesi, cellat. Onlar var oğlum.
Sen niye benim atak yapmamı bekliyorsun lan? Yemem artık ben. Bok basın. Çöp parçası atacağım.
Önce senin... Ha?
Çöp parçası. Şuradan bak. Başlasana oğlum.
Ya ben ne başlamışım? Ya yanlış kartı kullandım.
İyileştirmeyeyim.
İyileştirmedi ki, can götürdü.
Boşuna, boşuna kartopu boşuna kardeşim.
Yenince görürüz. Yenersem ağlamak yok bu arada.
Sana bir şey vereyim mi?
Evet.
Tamam atıyorum. Bak attım.
Ya ben de bunu gördüm ki. Bir de attım diyor.
Haydi kardeşim. Kardeşim. Kardeşim.
Bayağı vurdum. O kuleni aldım bile. Hadi aldın mı? Yeah. Ne oldu? Onu boşuna attım diyordun. Ne oldu kardeşim?
Şimdi kardeşim ya. Arkadaşlar. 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 Şarkı diyor.
Arkadaşlar o kartopunu boşuna attı diyordu. Ne oldu şimdi? Yenildi. Bir de arkadaşlar. Yenildi. Bir de hala bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Sen iki tane cellatı nereden buldun lan?
Yaptım. İki tane cellat yaptım. İki tane cellatı doğurdum. Ama sona erdi. Senin bir tane daha kartın dart mıydı?
Hı hı.
Ben dartı kullanmadım.
Ben arkadaşlar bir tane bende. Evet. Seni çok sevdim.
Ya hayır oğlum, onu atma.
Bana ne sen çok sevdin. Ama ya sen benim istediğim şeyleri atıyorsun.
Onun şeyleri yapıyorsun. Ona göre.
Ben onu sevmiyorum, sevmiyorum.
Ben seviyorum.
Bana ben seviyorum.
Bana ne? Ben de senin açtığın şeyleri seviyorum. Tamam.
Wow, soygun ne?
Ne işte? Ne?
Düzgün bir şey. Oğlum bir şey atmamışlar ki.
Kim almış lan?
Biri yeni karakter açmış.
Evet tabii.
Yeah.
Tamam.
Çok güçlü.
Dur ya. Yanlış ya.
Boş ver. Sana çok ağır kartlar veriyorum.
Ya verme ya. Tamam sen görürsün. Sen görürsün.
Sana 3 silahşörler al. 3 silahşörler verdim. Mega şövalye de verdim.
Aa! Tamam. Sana çok iyi şey tamam. Evet.
Arkadaşlar bu arada Yavuz'a çok büyük ataklar verdim çünkü köprüden 9 iksir bastı.
Tamam.
Evet. Çünkü atıcı elektro büyücü 9 iksir ediyor. Atıcı 5 iksir, elektro büyücü 4 iksir. Kaç ediyor? 9.
Ya bakıyor. Desteme bakıyor. Ben de seninkine bakacağım.
Ne?
Bana ne? Ha tamam gördüm. Yani ne kullanacağını biliyorum.
Ne?
Bana ne?
Tamam.
Üzerinde ağır bir yük çekiyor bu.
Mega Şövalye basacağını biliyorum. O yüzden Haydut'u elimde tuttum. Haydut Mega Şövalye'yi kesiyor. Ama elektro büyücü attığım için kesemez. Bu adamı. Vallahi X elimde iksirim var. Bu arada kendi iksiri golemi aldım.
Olan diyorum. Yemin et.
Aldım oğlum. Basıyorum.
3, 2, 1. Bu.
Aynen bu mu isteyeceğim?
<laughs> Şaka yaptım oğlum. Ama harbiden aldım. Harbiden.
O vardı, onu alırım.
Oğlum harbiden aldım.
Aynen inandım ben de.
Oğlum harbiden.
İnan. Ha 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 inandım bak. İnandım geçtim.
Şaka yaptım oğlum. <laughs>
Ben de inanmadım ki zaten.
Evet. Şimdi bir mega şövalye basarsın. Seni bitiririm. Mega şövalye bassana.
Ne bakalım.
Ne?
Bak.
Nasıl?
Adam 126 canla yaşıyor lan.
Ha?
Bir de 126 canla yaşıyor. Oo.
Ne oldu?
Oo.
Ne oldu? Yenildin mi? Ne oldu la?
Kamerayı açsana.
Yenildin mi? Arkadaşlar sonlandıralım bence. Evet, karanlık olduğu için gözükmüyor. O yüzden ben bir ışığı açayım.
Tala yüzünü gösteriyor. Ve benim de. Merhaba. Benim tipimi görmek isteyenler.
Evet, tipi Yavuz'un böyle.
<laughs> Bak böyle yaptım. Ulan ne yapıyor?
Merhaba.
Beni bilelim. Arkadaşlar bugünlük sona geldik. Şimdi birazdan Brawl Stars videosu açacağız. Herkesin haberi olsun. Görüşürüz. Kanalımıza abone olun.
Arkadaşlar devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
Like atın. İstiyorsanız
Zile de basmayı unutmayın.
sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.